Apple M1 işlemcili MacBook Air 10.999 liraya bize neler sunuyor? Tüm programlar düzgün çalışır mı? MacBook alacağım, MacBook Air alacağım. Intel mi tercih etmeliyim? Intel işlemcili modeli mi tercih etmeliyim? Yoksa M1 işlemcili MacBook Air benim için doğru karar mı? O kadar çok soru geldi ki bu bilgisayar hakkında. Sepetine ekleyip ekleyip çıkaranlar, alıp almamak konusunda kararsız kalanlar. Bu videoda tüm sorulara yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada Twitter ve Instagram'da takip edenler biliyordur. Performansı benim testlerime göre kesinlikle gayet iyi. Ben şahsen gönül rahatlığıyla alınıp kullanılabilecek bir bilgisayar olduğunu düşünüyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Ama tabii ne amaçla kullanacağınız da bu kararı vermenizdeki en önemli etken. Ben sırasıyla deneyimlerimi ve test sonuçlarını paylaşacağım. Siz kullanım amacınıza göre son kararı verirsiniz. Yine sormak istediğiniz ekstra şeyler varsa da yorumlardan sorabilirsiniz arkadaşlar. Apple'ın ilk bilgisayarı Macintosh 128K. 8 MHz hızında çalışan Motorola 68000 işlemciden güç alıyordu. Daha sonra PowerPC işlemcilere geçiş yapan Apple 2005 yılında Intel işlemcileri kullanmaya başladı. Aradan 15 yıl geçti ve Apple'dan beklenen hamle geldi. Hem de ne gelmek? Adeta Intel'i toza dumana boğdu. Apple M1 işlemci. Apple'ın Intel'e veda ederek kendi işlemcisine geçiş yapacağı uzun zamandır konuşuluyordu. Zaten bu işlemciye geçiş yapmak için hazırlıkların yıllar önce başladığı da bir gerçek. Üçüncü parti bileşenlerden kurtulmak için büyük çaba sarf eden Apple, iPhone ve iPad gibi popüler cihazların ardından Mac'lerde de kendi işlemcisine geçmeyi başarmış oldu. Apple M1 işlemci hakkında detaylı bir video hazırlamış. Aynı zamanda MacBook Air'ın kutu açılışında, M1 işlemcili MacBook Air'ın kutu açılışında sizlerle paylaşmıştım. İşlemciyi merak edenler yukarıdaki kartlar bölümünden ya da kanalda arayarak o videoya ulaşabilirler. Şimdi kutuyu açtığım andan itibaren, kullanmaya başladığım o ilk andan itibaren gerçekten beni büyülemiş olan bu bilgisayara, M1 işlemcili MacBook Air'a birlikte daha yakından bakalım. M1 işlemciye geçiş sayesinde MacBook Air hakkındaki tüm ön yargıları yıkan Apple, hangi ön yargılardan bahsediyoruz burada? Performansı. Açıkçası ben bir MacBook Air'da bugün yaptığım, bu MacBook Air'da yaptığım birçok şeyi yapamazdım. Bugün bir Pro performansını, belki fazlasını M1 işlemci sayesinde bir MacBook Air'da yaşayabiliyoruz. Ve Apple bunu cihazın tasarımına dokunmadan yaptı. Yani aynı ince, ilk aldığımda daha küçüğü de vardı bunun. İlk aldığımda zarfla vermişlerdi, hatırlıyorum. İlk MacBook Air çıktığında. Bugün hala bir zarfın içerisinde belki sunulabilecek fakat o zarfın içinden çıkardığınızda birçok şey yapabileceğiniz bir MacBook Air'la karşı karşıyayız. Tasarım aynı olsa da Apple performans konusunda gerçekten büyük bir başarıya imza attı. Bu değişim sadece performans ile de sınırlı kalmadı ve macOS Big Sur ile yazılım da büyük bir değişime uğradı. Aslında bu hem iyi hem de bazıları tarafından olumsuz kabul edilen gelişmeydi. İyi olan tarafla başlamak gerekirse MacBook Air'ın tasarımı kullanıcıların büyük bir bölümü tarafından zaten oldukça beğeniliyordu. Bu nedenle tasarımda değişikliğe gidilmesine bir ihtiyaç duyulmadı. MacBook Air'da her yıl küçük donanımsal iyileştirmeler yapılıyordu ve bu nedenle biraz rakiplerinin de gerisinde kalıyordu. Ve nihayet Apple kullanıcılarını dinledi ve donanımsal tarafta devrim yaparak göze batmayan ama önemli şeylere odaklanmış oldu. Peki olumsuz kabul edilebilecek taraf ne? M1 işlemcili MacBook Air Önceki MacBook Air'la bir önceki nesille tamamen aynı tasarıma sahip. Haliyle yeni bir cihaz aldığını hissetmek, belki de göstermek isteyenler için bu tarafta bir belki küçük bir hayal kırıklığı yaşanmış olabilir. Bu açılış videosunu daha önce sizlerle paylaşmıştım. Evet, donanımsal yenilikten dolayı çok heyecanlıydım. Çok heyecanla açtım ve kesinlikle buna değdiğini düşünüyorum ama tasarım tarafında da bir yenilik olsaydı belki başka bir duyguyla o kutuyu açabilirdim. Kutudan çıkarken siz de yorumlarda zaten bunu belirttiniz. Hani önceki modellerle hiçbir fark olmadığını yorumlarda sizler de belirtmiştiniz. Ben de bunu söylemiştim. Önceki modelle hiçbir fark yok tasarımsal olarak ama bambaşka bir bilgisayar var aslında elimizde. Bu videoyu biraz bekletmemin nedeni de bu. Gerçek kullanımda gerçekten bize ne sunuyor? Isınması, bataryası, uygulamaları açması, uygulamaları kullandığımızda bize sundukları neler? Bunları tam olarak deneyimleyip size bu şekilde bu videoyu hazırlamak istedim. Tasarım değişebilir miydi? Tasarım tarafını kapatmadan belki de aklımdaki bir şey söylemeliyim. Tasarım değişebilirdi. Fanın çıkarılmış olması belki de daha ince bir MacBook Air'la karşılaşmamıza vesile olabilirdi. Buna imkan verebilirdi. Bu yüzden önceki modelle aynı boyutta ve aynı ağırlıkta kalması biraz kafamı kurcalamıyor değil. Ama nihayetinde zaten elimizde güzel, şık ve zarif bir tasarım var. Bu yüzden asıl merak edilen tarafa, asıl bu bilgisayarı öne çıkaran kısma, performansına bakalım. Daha önce 13 inçten 16 inçe kadar tüm MacBook Pro modellerini kullanan ve MacBook Air'i hiçbir zaman ana bilgisayarı yapmayan birisi olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. M1 işlemcili MacBook Air kullanmaya başlar başlamaz, başladığınız andan itibaren sizi etkiliyor. Oldukça hızlı bir şekilde açılıyor ve işletim sisteminin komutlarınıza son derece hızlı bir şekilde tepki verdiğini hissedebiliyorsunuz. Apple M1 işlemci ilk duyurduğunda teknoloji dünyasının büyük bir kısmı bu bilgisayarı satın almak için 2 yıl kadar beklenmesi gerektiğini söyledi. Ben buna hiçbir zaman katılmadım çünkü Apple'ın bunun background'unu iyi çalıştığını, bunu piyasaya çıkarmadan üzerinde gerekli mesai harcadığını düşünüyordum. Bugün hadi hadi böyle bir şey yapalım diye ortaya çıkmış bir şey değil sonuçta. Ve Apple asla Mac'leri riske atacağını düşünmedim ve ben bu bilgisayarın çıkmasını heyecanla bekledim. Önceki model 16 inç MacBook Pro'ydu. Gelişmiş bir modeldi. i9'un da i7'sini de kullandım. Çok samimiyetle söylüyorum. M1 işlemciden çok ümitliydim ve deneyimlerim de bu bilgisayarla geçirmiş olduğum sürede bu beklentimin yanlış olmadığı konusunda beni kesinlikle ikna etmiş durumda. Peki neden 2 yıl beklenmesi gerektiğini düşünüyorlardı? Çünkü bu işlemciyle uyumlu olmayan programların M1 işlemcili versiyonlarının çıkması için bir zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorlardı. Yani M1, daha doğrusu ARM mimarisi uyumlu olmayan uygulamaların bu bilgisayarda çalışmaması bekleniyordu. Apple'ın bununla ilgili çözümü şu şekilde arkadaşlar. M1, daha doğrusu ARM mimarisiyle uyumlu olmayan uygulamalar Rosetta 2 olarak adlandırılan bir emülatör üzerinde çalışıyor. Cihazları etkileyici hale getiren noktalardan bir tanesi de bu. Zira M1 işlemcili Mac'ler kullanıcılara ulaşmaya başladıktan sonra Rosetta üzerinde çalışan uygulamalarla Intel işlemcili Mac'ler üzerinde çalışan uygulamalar arasında büyük bir performans farkı olmadığı gözlemlendi. Windows tarafında da benzer bir şekilde ARM desteği sunuldu zamanında. Fakat o zaman sadece ARM uyumlu uygulamaları çalıştırabiliyordunuz. Apple burada farkını bir kez daha ortaya koymuş oldu. Ve bunun yanı sıra iPhone ve iPad'de kullandığımız uygulamaları da artık Mac'lerde kullanabiliyoruz. Bu Apple'ın çok uzun zamandır yapmak istediği bir şeydi. Halihazırda zaten oldukça güçlü olan ekosistemini birkaç adım ileriye taşımış oldu. Birkaç iOS oyunu oynadım ve bazı uygulamaları, bunlardan bir tanesi LumaFusion ki bununla ilgili ayrı bir video zaten hazırlıyorum. MacBook Air'ı da Kullandım. Oyunlarda da, iOS oyunlarında da, iOS uygulamasında da ki güçlü bir uygulamadan bahsediyorum. MacBook Air'da oldukça etkileyici bir performans elde ettiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi kafaları karıştıran ve mutlaka sizin de aklınıza gelmiş olabilecek bir soru var ki benim gerçekten bu ara kafamı çok karıştırıyor bu soru. Apple M1 işlemci MacBook Air'da bu kadar iyi çalışıyorsa M1 işlemcili MacBook Pro 13 inç'i neden alalım? MacBook Air üst seviye bir performans sunuyor, evet. Fakat fansız tasarımdan dolayı uzun süre yük altında kaldığında ısınmaya bağlı olarak performansta düşüş yaşanabilir. Şimdi yaşadım mı diyeceksiniz. Isındığını hiç hissetmedim. Masada çalıştığımda ısındığını hiç hissetmiyorum. 4K video editliyorum, ısındığını hissetmiyorum. Ancak ve ancak kucağınızda çalışırsanız o ısıyı belli yükler altındaki yaptıklarım arkadaşlar, o masaüstü devasa dizilen bilgisayarda bile yapsanız o fanların sesini duyarsınız. Hani bütün tarayıcıları indirdim. Hepsinde en az 12-13 tane sekme açtım ve hepsi açık. Final Cut açık. Final Cut'ta 4K video editliyorum. Öbür tarafta bir yerden veri indiriyorum. Bir taraftan upload yapıyorum ve bilgisayara bindirilebilecek her türlü yükü bindiriyorum. Bana mısın diyor mu? Diyor ama minimum seviyede. Yani o zaman ısındığını hissediyorum. Ya da normal bir çalışmada o hava alacağı yerleri kapattıysanız farkında olmadan kucakta, belki bir yastığın üzerinde veya yumuşak bir alanda o ısınmayı hissedebiliyorsunuz. Çünkü cihaz bir şekilde o ısıyı dışarı atmak zorunda ve bu da metal tasarım sayesinde alt kısımda yayılarak dışarıya veriliyor. Siz bunu engellerseniz, ısının yayılmasını engelleyen bir ortamda çalışıyorsanız zaten cihaz o ısıyı içine hapsedeceği için daha fazla ısınacaktır. Isınmaya bağlı olarak performansta düşüş yaşanabilir. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse 4K video editliyorsunuz. Bu büyük bir proje. Render alması yaklaşık 20 dakika sürecek diyelim. 10. 15. dakikada MacBook Air ısınma nedeniyle işlemi yavaşlatabilir. Yani daha yavaş render almaya devam edebilir. Çünkü MacBook Pro'da bir soğutma sistemi var. Fanlar sayesinde işlemcinin ısısı belli bir seviyede korunacaktır. MacBook Air'da fansız tasarımdan dolayı ortaya çıkacak ısınma MacBook Pro'da minimum düzeyde olacaktır. Zira herhangi bir fan olmadığı için MacBook Air'ın yapabileceği tek şey ısınma karşısında performansı düşürmek. Tabii şunu da belirtmem lazım. Ben yaptığım testlerde herhangi bir aşırı ısınma ya da performans düşüşü yaşamadım. Ve evet, ilk defa bir MacBook Air sunduğu performansla MacBook Pro'yu gereksiz hissettiriyor. Final Cut Pro'da 8K video bile düzenleyebiliyorsunuz. Çok ağır kurgular yapıyorum, uzun render süreleriyle karşılaşıyorum diyorsanız Touch Bar ve daha iyi soğutma gibi Air'da olmayan birkaç önemli özelliğe sahip olmak için MacBook Pro 13 inç'i tercih edebilirsiniz. Fakat ben yine de kullanıcıların büyük bir bölümü için MacBook Air'ın yeterli olacağını düşünüyorum. Fiyat konusuna da videonun sonunda detaylı değineceğiz ama şu anda bunu 11.000 liraya alabiliyorsunuz. 256 GB dahili depolama seçeneği var. Arttırabilirsiniz. Arttırmak istemezseniz bu 7 çekirdekli model. Açıkçası ben de çok kararsızım. Yani hani bunu mu kullansam ya da bunun 512'sini alsam, 512'yi aldığınız zaman 8 çekirdekli modeli alıyorsunuz. MacBook Pro ile tek farkı fan ve Touch Bar kalıyor o zaman. Ya da ona yakın bir fiyata MacBook Pro'nun 256 GB'ını alabiliyorsunuz. Hani orada karar sizin ihtiyaçlarınız, depolama mı, soğutma mı, Touch Bar mı gibi olabilir. Şimdi Air ve Pro arasında kalanlar için bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Ben de çok aradayım bu arada. M1 işlemcili MacBook Pro'da açıklanan pil ömrü 20 saate kadar. Air'da ise 18 saate kadar. Ekran Pro'da 500 parlaklık sunuyor. Air'da 400 nit parlaklık sunuyor. Mikrofon tarafında MacBook Air'da 3 mikrofon var ama MacBook Pro'da stüdyo kalitesinde 3 mikrofon var. Touch Bar Pro'da var fakat Air'da yok. Pro'da yüksek dinamik aralığa sahip stereo hoparlörler var. Air'da yok. Donanımsal olarak Pro'nun bazı avantajları var. Yani sonuçta o Pro yazısının bir hakkını vermeleri lazım. Sadece bu işlemciyle ilgili değil. Bugüne kadar işlemci de farklı oluyordu. En azından bundan sonra olmayacak ama Pro'nun biraz avantajları var. Fiyat skalası olarak hangisi size daha uygunsa onu tercih etmeniz daha mantıklı tabii arkadaşlar. Yani Air işinizi görecektir. Birçoğunuzun işini görecektir diye düşünüyorum. MacBook Pro'yu ilk geldiği gün kutudan çıkardığımda saat 1'di ve kutudan çıkarıp hemen hiçbir şekilde adaptörü takmadan bilgisayarı açtım. Kurulumunu yapmaya başladım. Bazı incelemeler yaptım, işte uygulamalar yükledim, veri transferi çok yaptım. MacBook Air'ın kutu açılışını çektiğim görüntüleri Sony A7 III'den MacBook Air'e aktardım. Kurgu materyallerini aldım vesaire. Bir şekilde işlemler yaptım ve akşam 23.50'de tekrar şarj taktım ben bunu. %10 falan şarjı vardı o sırada. Ertesi gün açıkçası çok yoğun kullanmadım. Sadece belli, yani bilgisayarın bazı teknik özelliklerini inceledim. Programlarla uyumluluklarını inceledim. iOS uygulamalarını nasıl kurulduğunu, nasıl performans gösterdiğini onları inceledim. Onlarla ilgili notlarımı aldım. Sizin kullanacağınız bir şekilde kullanmışımdır belki de birçoğunuzun. Ama öyle ağır bir yük altına bindirmedim bilgisayarı. Akşam da yani şarjım bitmemişti ama ben yine ertesi güne dolu uyanmak için şarja taktım gece. Bu arada sürekli veri transferi yapıyor. Yani sürekli videolar gidiyor, videolar geliyor ekiple. İnternete sürekli bağlı bilgisayar. Ama o hani gerçekten bu bilgisayarı yoran bir şey değil yani onu çok net söyleyebilirim. Ne yoruyor derseniz o kısma da geleceğim. Onun dışında ben bu bilgisayarı sabah saat 9'da %100 dolu olarak fişten çektiğimde, pil gücüyle kullanmaya başladığımda akşam, bu arada sürekli download, sürekli sekmeler açık, müzik dinliyorsun, video izliyorsun, hepsini denedim ve yoğun olarak açıkçası arkadaşlar 3 tarayıcı arkada açıkken, birçok sekme açıkken mesela işte bir şeyler okuyorsun, bir şeyler araştırıyorsun. Ben bu bilgisayarla sürekli kurgu yaptım. Yani Final Cut hep açıktı. Bu şekilde kullandığımda 18.27'de şarja taktım akşam ve %10 bataryası kalmıştı. 9'dan 18'e kadar aslında yine 10 saate yakın dayanmış. Enteresan. Fakat şunu söyleyeyim, o gün full editte değildim yani. Hani arada müzik dinledim, araştırma yapıyordum, video izliyordum. Yani bunların tamamını yaparken normal kullanımda elde ettiğim şey, arada kurgu yaptım ama bir 3 saat falan yapmışımdır. Tamamen full performans Final Cut'la kurgu yaptığımda ve yine sekmeler genelde açık oluyor. Direkt hatta notlarımı okuyorum arkadaşlar. Cumartesi 09.40 %3 şarjdan çekildi. Full performans Final Cut, download, upload sekmeler açık. 5 Aralık Cumartesi, bu arada tarihi de var. 16.05'te %2 ile şarjı taktım. Bu kadar yoğun performansta az önce anlattığım bütün sekmeler açık. İşte hani gerçekten bilgisayarın tam limitlerini zorladığım ve görmek istediğim bir gündü. Telefonla bile bilgisayar üzerinden konuşuyordum. WhatsApp falan her şey açıktı. Bu şekilde kullandığımda ve aralıksız kurgu yaptığımda yani 1-2 dakika mola vermişimdir. Aslında çok iyi bir değer bu gerçekten. 6,5-7 saat aralıksız olarak bu bilgisayar performans vermiş. Çok azınız bu şekilde kullanırsınız, onu söyleyeyim arkadaşlar. 16.05'te %2 ile şarja taktım. 18.55'te %100 doluydu. Fakat bunun Son 45 dakikası ben bu bilgisayar adaptörü enerjiye takılıyken kurgu yapmaya başlamıştım. Yetiştirmem gereken bir şey vardı. Şarj olmasını beklemedim. En azından kullanırken ne kadar sürede şarj olduğunu da görmüş olmak için son 45 dakikasını Final Cut'ta kurgu yaptığımı hesaplayarak 4'ü 5 geçe %2 ile şarj taktığımda 18.55'te, yani 2 saat 50 dakika sonra tam olarak dolduğunu söyleyebilirim. Bizim tam kullanımda 7 saat elde edebildiğimizi söylemek mümkün. Ben bunu birkaç kez denedim ve 7 saat boyunca bu bilgisayar bana dayandı. Bu demek ki size daha fazla dayanır. 10-12 saat rahat dayanır. Apple'ın dediği gibi 18 saati görebilirsiniz. Mail okuyup işte arada video izleyip müzik dinleyip falan bu tarz kullanıyorsanız, bir MacBook Air'la ne bileyim işte PDF bir şeyler hazırlıyorsanız falan, yani çok rahat görürsünüz. 15 saati rahat görürsünüz gibi geliyor. Bilgisayar pil konusunda bana çok iyi bir deneyim verdi. MacBook Pro'yu da göreceğiz. O 2 saat benim kullanımımda nasıl yansıyacak ona da bakacağız ama ya ben M1 işlemci tarafında çok ümitliyim arkadaşlar. İlk versiyonu, kullanıcıyla buluşan ilk versiyon buysa bu işlemci daha bize ileride neler sunacak bunu hayal ederken bile heyecanlanıyorum. Batarya süresini ben kendi notlarımı size aktararak anlatmaya çalıştım. Zaten MacBook modelleri diğer dizüstü bilgisayarlarla kıyaslandığında her zaman iyi batarya süreleri sunuyordu ve Apple M1 işlemcili bu gerçekten çok daha iyi bir deneyim haline geldi. Pil deneyimi bir günü rahatlıkla kullanabileceğiniz seviyede, nasıl telefonunuzu şarja takıp ondan sonra çıkarıp kullanıyorsanız ben MacBook Air bu şekilde kullandım, çok net söyleyebilirim. Gönül rahatlığıyla Apple M1 işlemcili MacBook Air'ın pil ömrünün beni çok etkilediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Sadece pil ömrü değil, performansı da oldukça iyi. Birkaç saat tarayıcıda gezdiğinizde, bu kadar yoğun değil de daha böyle tarayıcıda gezdiğinizde, daha normal bir şekilde, daha basic bir şekilde kullandığınızda yukarı baktığınızda göreceğiniz o pil yüzdesi belki %2, %3, %4 düşecektir arkadaşlar. Bu aslında bazı telefonların sunduğundan bile daha iyi bir değer. Yani ekran parlaklığını %50'ye düşürüp Full HD bir video izlemeye başladığınızda 10 saatin üzerine çok rahat çıkabiliyorsunuz. Yeni MacBook Air şarj aletinizi yanınıza almadan sizi rahatlıkla bir gün boyunca idare edebilecek bir bilgisayar haline gelmiş durumda. Yeni MacBook Air satın almak istediğinizde 3 renk seçeneği karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Altın renk biliyorsunuz işte Mac'lerde kullanılan gold'u o renkte. Onun dışında gümüş rengi var ve benim kullandığımda Space Gray rengi var. Uzay grisi. Ben genelde uzay grisi renkleri seviyorum Apple'da. Bilgisayarın fiyatı 10.999 lira. Bu 10.999 liralık modelde neler var derseniz 13 inçlik bir retina ekran var arkadaşlar. 227 piksel yoğunluğunda 2560'a 1600 piksel çözünürlük sunan bir ekran. Arkadan aydınlatmalı bir ekran ve 400 nit parlaklık değerine sahip. Bilgisayarın sağ tarafında 3,5 metre jack girişimiz var. Kulaklığınızı buradan bağlayabiliyorsunuz. Sol tarafta da iki tane USB Type-C bağlantı noktası var. İkisinden de bilgisayarı şarj edebiliyorsunuz. İkisini de aynı zamanda veri transferi için kullanabiliyorsunuz. 8 GB bileşik bellek var bu bilgisayarda. RAM artık M1 işlemcide işlemcinin içine gömülü şekilde geliyor. Depolama 256 GB, 512'sini alabilirsiniz veya 1 ya da 2 TB'a çıkarabilirsiniz. Touch ID var fakat Touch Bar yok. Bu bilgisayarın uzunluğu 30 santim, yani 30,5 da diyebiliriz. 30.41 santim uzunluğunda, 1.61 santim kalınlığında oldukça ince bir bilgisayar. İçinden bu şarj cihazı çıkıyor arkadaşlar. İki tarafı da USB Type-C. Bunu veri transferinde de kullanabiliyorsunuz. iPad'i de buna bağlayabiliyorsunuz. İşte şarj etmek için vesaire. Bu da adaptörü. Ben gerçekten bunu şarj cihazı gibi kullanıyorum.
MacBook Air'ı satın almak istediğinizde arkadaşlar 10.999 liraya alacağınız modelde 8 çekirdekli GPU'ya 7 çekirdekli GPU eşlik ediyor ve 256 GB dahili depolama alanı var. Bunun bir üst modelini tercih etmek isterseniz 13.699 liraya 8 çekirdekli GPU'ya geçiş yapmış oluyorsunuz. Aynı zamanda 512 GB da dahili depolama seçeneği almış oluyorsunuz. Toplamda yani 512 ekstra değil. Bunu daha da kişiselleştirmek istersek, daha da güçlendirmek istersek 16 GB bileşik bellek 2200 lira, 2 TB SSD ekstradan 6600 lira. Eğer ki biz bunu 256'ya eklemek isteseydik 8800 olacaktı. Şu anda 6600 lira. Başka da ekleyecek bir şey yok. 22.499 liraya en dolu MacBook Air'ı alabiliyorsunuz. Gerek var mı? Tabii ki yok. MacBook Air güzel bir performans sunuyor. Başlangıç modeli de alınabilir. İhtiyacınıza göre geliştirmelerle de alabilirsiniz. Şu soru çok gelecektir. Diğer uygulamaları nasıl açıyor? M1 işlemciyle uyumlu olmayan, ARM mimarisiyle uyumlu olmayan programları Rosetta 2 isimli bir emülatör üzerinde sorunsuzca çalışıyor arkadaşlar. Ya benim şu anda ne iOS uygulamalarında ne önceki Intel uyumlu uygulamalarda ne de kendi M1 uyumlu yeni uygulamalarda, yeni versiyonlarda herhangi bir sorun yaşadığımı söyleyebileceğim bir durum hiç olmadı. Uzun süredir kullanıyorum. Ana bilgisayar olarak kullanıyorum arkadaşlar. İlk deneyimleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Atladığım şeyler olabilir. Çünkü çok dolu bir bilgisayar gerçekten. Hani bir MacBook Air incelemiş gibi hissetmiyorum. Bir MacBook Air kullanmış gibi de hissetmiyorum. Evet, hafif, oldukça kullanışlı, ince vesaire ama tüm bunlara rağmen artık evrim geçirmiş bir MacBook Air'la karşı karşıyayız. Son derece güçlü, performans açısından da kimseyi yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi MacBook Pro'yu da inceleyeceğim. Karşılaştırmalarını yapacağım. iOS uygulamalarını bu bilgisayarda nasıl kullanacağımızla ilgili de videolar geliyor. Yeni MacBook Air ile ilgili, Apple M1 işlemcili MacBook Air ile ilgili sorularınızı ve görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.